Külli irade alanında biz daha bu bedenlere doğmadan, bedenlenmeden önce yaşam planımızı ruhsal rehberlerin de yardımıyla o sonsuz muazzam sevgi alanında belirledik. En iyi öğrenmeyi sağlayacak, temin edecek yaşam planlarını belirledik, seçtik. Ve belli bir planımız var. Külli irade kapsamında bu kararları verdikten sonra cüz'i irademizin hakim olduğu bedenli bu düzleme, dünya boyutuna, dünya okuluna deneyimler üzerinden öğrenmeye, tekamüle geldik. Cüz'i iradeyi de asla azımsamamak lazım. Sonuçta belli kadersel, net değiştiremeyeceğimiz şeylerin içine doğduk. Bu bizi kurban bilincine sürüklememeli. Hayat amacımızı gerçekleştirmeye geldik. Bunu hatırlarsak eğer, unutmayıp bunu hatırlarsak o zaman iyi ki bu dünyaya doğduk, iyi ki varız diyebileceğimiz bir şükür hissiyle bu dünyadaki mevcudiyetimizi, görevimizi içimize sinerek gerçekleştirmiş, tamamlamış oluruz ve vakti zamanı geldiğinde tekrar yuvaya, huşu içinde huzurla görevimizi tamamlamış olarak döneriz. Evet, şu anda tabii ki var olduğumuz bu bedende, var olduğumuz sürece bu dünya okulundan geçerken her anın tadını çıkarmak, ama dünyevi bakış açısıyla demek istemiyorum. Her anın fırsatlarını değerlendirmek ve kendimizi gerçekleştirmek. İşte şimdi kendimi gerçekleştirirsem en kötü ne olur şeklinde bu çalışmada hem ezoterik tarot sembolleri, hem Theta Healing derin kazı yaklaşımı, hem zaten öncesinde Reiki akışı ve akış sırasında geçmiş yaşamlara, ruhumuzdaki geçmişte yaşanmış hikayelere ve şimdi de bizi belli kalıplara zorlayan o hikayelere kalbimizi açarak birçok var olan araçtan yararlanarak asıl hedefimiz olan ruhsal derinliğimize, gölgelerimize, kendimizi gerçekleştirmekten bizi alıkoyan o en diplerdeki gölgelerimize uzanmaya niyet ediyoruz. Evet. Öncelikle alanın enerjisine şöyle bir bakalım. Mevcut koşullara, mevcut duruma, kendimi gerçekleştirmekten beni alıkoyan neler varsa onlardan